Yasını tuttuğu kardeşiyle sonunda karşı karşıya olan Altay, Selen'in katein hain planındaki canlı bomba olduğunu görür. Neslihan hem onların hem de çevredeki sivillerin büyük bir tehlike altında olduğunun farkındadır. Korkut, Suat'ın beklenmedik hamlesiyle hem Hamdi hem de masa karşısında deşifre olma tehlikesiyle burun burunadır. Kraliçeye ulaşmaya bu kadar yakınken operasyonun başarısızlığa uğramasını göze alamaz. Altay, kardeşine kavuşmuşken bulundukları durum ne olursa olsun Selen'i bir daha kaybetmeyecektir. Neslihan ise onları kurtarmak için büyük riskler alacaktır.